Invest GC Halkidiki'de ne yapıyor? Şu an biz neredeyiz?
İlk önce herkese merhabalar. Şu an bulunduğumuz konum Skala Gerakini tatil yeridir. Kuzey Halkidiki'nin en lüks, en popüler, turistler arasında çok yaygın olan bir bölgedir burası. Halkidiki'nin en lüks otelleri burada. Mavi bayraklı plajların da yer alıyor burası. Aynı zamanda Skala Gerakini Selanik Havalimanı'na da yakın. Selanik Havalimanı'na 45 dakika mesafesinde.
Biz bugün sabah geldik, yollarda boştu, böyle bir yarım saatte geldik yani buraya. Bayağı Selanik'ten yakın.
Siz hızlı geldiniz için.
<laughs> Ya, yollarda boştu.
<laughs> Yollar açık çünkü tabii yollar geniş.
<laughs> Trafik polislerini yapmıyor.
Evet.
Aynen.
Ya dolayısıyla Skala'dan aslında hem plajlara da hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Çünkü etrafınızda çok güzel plajlar da var. Aynı zamanda Selanik'e de yakınsınız. Ya dolayısıyla bizim buradaki yatırım yapma sebebimiz de şundan kaynaklanıyor. Halkidiki zaten Yunanistan'ın turizm merkezidir. Halkidiki'ye Selanik Havalimanı'ndan geldiğinizde rahat bir şekilde Skala Gerakini'ye ulaşabiliyorsunuz. Skala Gerakini'de zaten Halkidiki'nin en lüks 5 yıldızlı otelleri burada. Dolayısıyla biz dedik ki deniz manzaralı arsayı alalım ve burada güzel bir villa projesini yapalım.